Bayıldım. Çok güzel gözüküyor. Hele panolar, tablolu. Gelip bakmak istiyorum eve.
Gelip bakmak istiyorsan gel.
Şimdi.
Fark etmez. İstediğin zaman. Sen bizi Instagram'dan takip edebilirsin.
Ya baktım zaten.
Harikasın.
Ama çok beğendim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet, çok eski bir evin içindeyiz. Samsun Çiftlik Caddesi'nde. Burası oturma odası. Baştan sona yenilenecek. Dairemizin hol kısmına bir giriş antre uygulaması yapılacak. Şahane bir mutfak elde edeceğiz.